Gitmiyorsun hep buradasınız.
Ya ne bileyim bağlıyor.
Allah Allah.
Murat bile terk etti. Bu benim pentagram CD'mi alıp da 3 sene getirmeyen.
Hakikaten lan sen Pentagram CD'sini getirmemişsin.
Bir saniye arkadaşım çekme bak kapat.
Getirdik kardeşim daha ne Ne zaman getirdin?
Pentagram CD'si.
Pentagram falan tanımayız. Varsa işin gücünüz oğlum. Şimdi abi bak.
Aa kanki yapma ama ben dinliyorum ya.
Kank, baba var ya kanka.
Oo olur mu öyle şey?
Bu ne yapıyor arkadaşım arkada?
Arkadan böyle çıkmaya çalışan Türkler olur mu?
Ha gel gel. Beni ehliyet göster, ehliyet, ehliyet göster. Şimdi efendim bu Galatasaray'ın son durumunu Serhan Tüzün'e soruyoruz.
Çok yaklaşmayın.
Evet Serhan Bey. Galatasaray Fatih Hoca ile
Çok yaklaşmayın.
Ee, ilk önce e, Galatasaray kelimesini Şaibe Saray olarak e, değiştirmek istiyorum.
anlaştı ve bu konuda ne diyorsunuz? Evet yalnız, tamam da içime düşecektin.
yani onu toparladım.
tamam da merhaba da içime düşecektiniz yalnız beyefendi.
Yani işte biraz şey oldu. İşte böyle oldu yani.
Şimdi bu kaç kaç para şimdi bunlar?
Neyler?
Bu makineler abi.
Ne bileyim ben seneler oldu alalı.
Aman abi dikkat et.
Bir milyar falan.
Şimdi bu ka- kaç basıyor peki abi bu?
Peki
Bir buçuk saat basıyor.
Şurada bir 200 gördüm abi.
Oo iyi bak. Ne yazıyor?
Doğru mu?
Dur ben şöyle.
22 görmüşüm.
22 optik zoom
Çekiyor mu şu anda?
Öyle mi?
çekiyor.
Çalışıyor mu?
Nasıl?
Hangi kanal?
Show TV.
Allah.
Show TV. Show TV Misla gel. Çekiyor mu abi?
İnanıyor abi.
Sekiz buçukta ana haberde.
Evet, ufuğa doğru zoom yapıyoruz şimdi.
Allah Allah.
Bu alalım. Bu alalım.
Bir dakika ya.
Ben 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 benim ben bunun kardeşim.
Ya U- Ufuk kendini tanıtsın ya. Ben gerçekten tanımıyorum.
Nasıl tanımazsın ya?
Ya biraz tanıtsın kendini.
Sempatik insan Ufuk Badanoğlu daha nasıl?
Ben hep Şimdi efendim bakın ben şimdi Ufuk'un şeyini yapıyorum. Moda tasarımını.
Bravo.
Dur.
Ekim ya.
Şimdi evet.
Not ver not şey.
Evet.
Sen şey o i- internette çıkan
No, rüküş kim lük şey rüküş?
En şık ve en rüküş. Evet.
Kim kimin iş?
Ekoseli, pitikareli ve aynı zamanda kutu, kutu kareli bir gömlek. Renk uyumu güzel. Yeşil ve mavi.
Bizden zayıf puan aldı yalnız.
Ama evet.
Eski model.
Şimdi kollarındaki şu kıvrımlara dikkat ediyorum. Bunlar strass taşlarla modellendirilmesi lazım.
Evet, evet.
Buradaki eksiklik burada sizden 2 puan düşürdü Ufuk Bey.
10 üzerinden 4 veriyorum ben.
Bir saniye efendim, bir saniye müdahale etmeyin.
Peki, özür dilerim.
Ya bir dakika ben de puanlanmak istiyorum.
Şimdi evet. Tamam puanı vereceğiz. Bir saniye ya kamera mı?
Dur ben Ayşegül çekeceğim biraz.
Ya Show TV ise beni çekmeniz lazım.
Evet. Tamam şimdi Show TV Ayşegül Hanım.
Ayşegül Korkmaz Show TV spikeri.
Evet.
Makyajımdan başlayayım.
Ayağındaki iğrenç beyaz ayakkabılar.
Pırlanta yüzük, pırlanta taşlı yüzük çok güzel ama bir imitasyon.
Bu ne Ayşegül?
Evet, Ortaköy'de 200 bin lira.
Aa!
Evet, beyaz ayakkabı.
Sevgilim almıştı ve
Tamam, sevgilinin aldıysa o zaman şey, iyi.
300 bin lira.
Yalnız e...
Ha, 300 bin liradır o zaman.
Benan klasik cümleler kullan ya.
Şimdi efendim bakın.
O ne biçim ayakkabı diyoruz ve sana 5 veriyoruz.
Evet, bu ne biçim ayakkabı harbiden. Aman, bu ayakkabının patronu olmuş mu şimdi Ayşegül? Bu ayakkabı şimdi bir kere toprak renklerinde olması lazım.
ya parasızlık ne yapayım mühendis olacağız hep yani.
Ayşegül ilk sene giy...
Yani sonra
Ah Ayşegül, ah Ayşegül.
Sen bir
Bir türlü
Ayşegül nerede o?
pantolonu
olmuyor diyorum.
Nerede Emrah dizilerindeki Ayşegül?
vardı çok güzeldi.
Onu soruyorum ben sana. Nerede o belalı?
O konuyu açmazsak iyi olacak.
Aa evet Petek Dinçöz küpeleri yalnız.
Tamam şimdi evet.
Evet sayın seyirciler küpeler son model ama bunlar...
Oynadığım filmleri yaz söyleyeyim ben.
Geçti modası abi Petek Dinçöz
Ha evet filmleri alalım.
Oynadım.
Ne yaptık ettik Peteğe bu köpeği küpeleri bıraktıramadık.
Emrah filminde oynadım. Banu Sağlam filminde oynadım. Başka?
Emrah diziydi yalnız o. Ben, biz izlemiştik değil mi Serhat?
Dizi de yanlışlıkla bir
Ama var ya o ama diyorum Arzu Yanardağ gelmese sen birinciydin ha. O derece. Ondan sonra devam edelim.
İğrençti ve saçmalık.
devam ediyoruz.
Bir de siyaset meydanı.
Nasıl oynadın ya?
Nasıl oynadın hakikaten?
Siyaset meydanında oynamış evet.
Kapatıyoruz bu konuyu.
Biz gördük vallahi ya.
Yanlışlıkla oldu. Geçen gün uğradım.
Biz gördük hatta seninle beraber izliyorduk.
Biz gördük.
Biz biz aynı Biz
Vallahi biz gördük.
Siyaset meydanına evet çıktı bu.
sizi ailecek izliyoruz hanımefendi bu konuda.
Bana dediler Ayşegül filmde
Bütün içi izliyormuş zaten.
Bütün siyaset meydanına çıktı bu ya.
oynamış diye Emre abi ben de get lan manyak.
Yani.
Ben kesinlikle inanmadım
Vallahi
Evet sayın seyirciler bu da küçük Tarkan.
var ya bana demişlerdi.
Şunu da çek oğlum kameraman.
Öyle oğlum vallahi.
Sıçtırtma
Küçük
Böyle bir
şimdi.
Tarkan.
güzellik yarışması gibi bir şey vardı. Manken seçiyorlardı. Herkes vardı.
Ay herkes izlemiş. Ben kimse izlemez diye düşünmüştüm.
Bekliyorlardı bunlar böyle orada.
Evet.
Ayşegül şimdi sana özel bir soru.
Adrianlar da girince o
Evet.
Sınıfın en çok peşinden koşulan erkeği kim?
diye şey oldu.
Bravo be.
Evet, evet, evet.
Ver lan ver.
Ay bilmiyorum.
İşte Can girdi görüntüye.
Ben birini al birini vur ötekine bence.
Kameramanımız.
Hayır böyle hep kızların peşinden koştuğu bir erkek var ya
O zaman ben de
Sen
sınıfta.
girebilirim.
sıkıştırma beni.
Başkan gibi falan yani.
<laughs> Sensin işte o.
Evet.
Aha ben. Ama gel gör ki kız yok.
Allah kahretsin.
Can kız olsaydı senin peşinde koşarlardı.
Evet sayın seyirciler. Bu insanlar nerede kalacak? Nerede bu devlet? Evet sayın Ayşegül Hanım.
Abi bir haftadır burada yatıyoruz.
Olmadı mı?
Olmuyor ya.
Ben doğduğumdan
Olmuyor mu?
Oluyor mu yani?
beri
Al
Ne oluyor?
açmıyorum.
bunu.
Allah Allah kafa.
Can neredesin Can?
Öğrenci misin Zeynep?
Al abi bunu gel.
Arkanda şuraya bak.
Nerede? Seni de mi çekeceğim?
Abi minibüsün içine girdin sen ya.
Evet Nurettin geliyor.
Ne var?
Evet sayın seyirciler İTÜ'de şort devrimini yaratan insan şimdi. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz efendim?
Lütfen bacaklarını çekin.
Ya herkes giymeli bence yani.
Ba- Kameraman baksana kardeşim.
Ay.
Al bak al.
Al işte şort. Şort devrimini yaratan insan.
Uzaktan çekin sonra yap.
İTÜ gibi muhafazakar bir okulda Ma- Mart ayından beri şort giyip
Şöyle yapayım.
Diyorlar.
Evet e, Salim Türk.
okulu protesto ediyor.
Yani.
Evet Salim Türk.
Salim Türk.
Nasıl yani?
Salim.
Eyvallah abi.
Tamam.
Salim sen şimdi çekiyor musun Salim? Bir şey açıklayacağım.
Çekiyorum sen. Ha.
Şimdi Samsun'dan kalkıp geldin. Kahvede kumar oynadığını, okey oynadığını. İnkar ediyor musun etmiyor musun? Bak baban seyredecek mi?
Eder mi?
Hadi.
Şimdi ben bir çarşambalı olarak öncelikle çarşambadaki Ramba Fıçı Bira'nın sahibi Ramazan abime buradan büyük sevgiler yolluyorum, saygılar. Aynı zamanda Tuzcu Niyazi dayıma da sevgiler yolluyorum.
Ay bu ne kadar meraklıymış kameranın önüne geçmeye.
Ya ben şey gibiyim.
Sen benimle gelseydin Emrah dizlerine.
Çarşambalı değil mi hep?
Evet, şimdi Cihangir'e dönelim. Cihangir senin bu konudaki görüşlerini alalım.
Ben git. Ha?
27 mi?
Eren'i çekeyim.
26.
Eren'i çekiyorum.
Ne oldu ki?
Eren ne okuyor gel de onu çek.
Ganyanı, ganyanı İmparator
Ne İmparator.
Ayağını Tamam.
geri döndü Galatasaray'a da onu okuyoruz.
Tamam.
Tarihi görüntülesek Can.
Ha. Tamam hadi görüşürüz.
Ya Ganyan sayfasını açar mısın?
Yok lan görüntülemeyelim ayıp.
Gazetenin tarihi.
Aranızda fenerler vardı.
Can. Gazetenin tarihini al abi.
Tarihi çek abi.
Perşembe 9.
Tarihi alıyoruz sayın seyirciler. Ha, Evet garanti olsun diye. Şurada görüyorsunuz kırmızı.
O, o kadar yakın çekiyor mu?
Çek ya tamam göremiyorum.
Gördüm gördüm.
Lekesi abartma be.
Yiyorum. Serpil geliyor sakın çekme.
Tarihi.
Serpil'le girmeye çalışabilir ben konuşayım biraz.
Serpil.
Serpil giymeye çalışma kameraya.
Serpil'i çekiyoruz.
Ha çek.
Evet işte Serpil yakalandı.
İşte Serpil yakalandı Serpil.
Serpil yakalandı sayın seyirciler. Evet yanınızdaki, yanınızdaki erkek
Az önce
Var var ya.
kimdi acaba? <laughs> Az önce yanınızda kaçan erkek kimdi? Şurada siz zoom yapar mısınız arkadaşım? Kimdi acaba?
Bak kaçıyor bak kaçıyor yani.
Tanımıyorum. Tanımıyorum diyor bak.
Beyler not ver hemen kıyafete git.
Evet sayın seyirciler bakıyoruz. Ayakkabılar kirli. Biz sana böyle mi öğrettik diyoruz. Ve 3 puan veriyoruz ayakkabılara. Evet pantolon güzel.
Olmadı.
Yan tarafta.
Ne yaptık ne ettik Serpil'i şu beyaz gömlekten kurtaramadık.
Asuman kim?
Havuzun vanasını bulamadık ya.
Havuzun numarasını bulamadık. Şuralara baktın mı kenarlara?
Ya.
Don the Dragon'u. Ama
Gençler yalnız burası havuz değil mi ya? Siz top sahası yapmışsınız burayı.
hiç önemli değil. Her şey spor için Zeynep.
Okul size spor sahası temin etmedi mi kardeşim?
Okulumuzun en büyük havuzu bu.
At Özgür at. Oh. Aa evet ilginç. Bak. Kamera biraz yukarıda kaldı be.
Aha gel.
Allah'ın salağı.
Bana mı dedin?
Sana dedim.
Dur hacı giriyor dur.
Buradan orta. Geliyor.
Salim kaleye geçti. Ben gelen Salim Salim kaleye Salim. Salim şöyle Zeynep'in önünde dursun. Biz de kaleci arkasında böyle Zeynep'e çarpsın.
Evet evet.
Kale arkası kamerasından görüyoruz evet görüntüleri.
Ya ben sizi şöyle yukarıdan çekeyim hatta ya.
Var.
Eren yine karı kız işi mi Eren?
Gider ya. Ben bir gideyim geleyim.
Hayırdır Nurettin nereye?
Derse gideceğim ya.
Ne dersi ya?
Getir Zeynep ben de seni buradan çekeyim.
Bütün görüşmeyi kaydettin mi Zeynep?
Aldım. Yine ince işler bağladı Eren. Aldın mı?
Aldım.
Ha bir de şu delikanlıyı çek top sektiriyor bak bak.
Oğlum başlayacağım ha hep buraya atıyorum.
Evet Salim. Crespo.
Aman.
Bakın topu kontrol edişe bakın.
Zeynep koş.
Çek Özgür baştan aşağı bir topçuyu çek.
Bak işte. Sol ayağını sağ ayağını her şekilde kullanabilir. Kafa şutları çok etkilidir. Fiziği görüyoruz bakın uzaktan.
Gerçekleşti top sektireceğim şimdi.
Şimdi işte Mustafa orta sahanın beyni.
Orta sahanın bel kemiği. Sağda solda ortada her tarafta. Aman top geliyor dur bir dakika.
Top burada. Topu görüntülüyoruz.
Allah.
İşte defansın geçirmez adam. Adam gözlüksüz falan oynuyor ama.
Gözlüksüz oynuyorum işte.
Bir tane adam geçirmedi maçta.
Oyun şeklim bu şekilde.
Evet.
Kalede Eren'in oynadığını fark etmemiş.
O ayrı o oyundan heyecandan ya görmedi.
Mondragon yan top ustası.
Çizgiye indi. Çıkarıyor mu? Rezalet çıktı ama çaktırmıyoruz.
Kamera yanmıyor ya.
Gel. Aa. Beşiktaş şey yapma ya. Lucescu'nun takımı gel. Mondragon. Mondragon. Hemen Özgür'le oynayalım.
Oo. Çok sert.
Alabildiğine kaldı lan. Mondragon son anda. Zeynep ne görüntü kaçırdım var ya havada asılı kaldım.
Ya ben farklı bir yeri çektim ya.
Futbolla alakası olmayanlar girmesin oraya.
Al, adam eliyle oynuyor. Onunla alakası olmayanlar diyor.
At ortaya ya.
Aa Ceyhun'a bak.
Buraya bak be.
Ortega uçtu.
Oğuz'u çek Oğuz'u.
Oğuz'u çok aldım ya.
Nereye?
Ceyhun bir de gözlüklerle bak ya. Derya'ya bir mesajın var mı?
Yok. Bu da vermeyeyim şimdi kalabalık.
Derya
Geldi geldi. Hadi hop hop.
Ya o tamam da şu ne peki?
Kim arkadaşım? Lan sigara. Bunu kesin, bunu kesin. Kes çekme. Annem görmez sigarasını.
Ağzına.
Ben çocuklarıyım. Çocuklarıyım ben de.
Evet evet gerçekten. Hep bir evlat
4 senelik kız arkadaşım inşaatı bu arkadaşla başladım. Bu arkadaşla
Şunu geç, şunu kapatın. Bunu çekme sakın, o değil. O bizim arkadaşımız değil, o deli. Oğlum arkadan sen de telefon yapıyorsun beni çekiyorlar falan diye de şey kamera çekiyor ya hadi yap.
Şey ehliyet gösterse ehliyet.
Ehliyet, ehliyet, ehliyet çıkar, ehliyeti çıkar.
Niye?
Ehliyet.
Yavaş lan ders
Çekiyorum şu anda hadi.
Oğlum gelsene.
Ne yapacağız oğlum?
Yok kardeşim ben böyle bir sahnede bulunmayacağım.
Niye? Oğlum rap yapıyor lan bu.
Dur dur abi. Sakin. Sakin abi bitti.
İlerleyen.
Çektik abi. Bitti bitti.
Kafkas ya.